Ben senin sesini duymadan yaşayamam ki, biliyorum. Sen de kendine çok dikkat et, tamam mı? Yeğenime iyi bak. İlk kez ayrılıyor seninle.
Ayrılmıyoruz biz. Araya sadece mesafe giriyor abicim. Ayrılır mıyız biz hiç?
Canım benim, canım. Canımsın sen benim, küçüğüm bir tane.
Hadi otobüs kalkıyor.
Tamam, tamam. Mukaddes hadi, Murat hadi.
Hadi Allah'a ısmarladık Kadir Bey. Çok ağrımızı çektiniz valla. Hakkınızı nasıl öderiz bilmiyoruz.
Rica ederim. İyi yolculuklar.
Allah rahatlıklar versin Meryem Hanım size de. İyi yolculuklar. Senle de yollarımız ayrılıyor Fatmagül ha. Her şey yaşandı bitti gitti işte. Ben hiçbir şey böyle olsun istemezdim ama diyecek bir şey de bulamıyorum. Herkesin kendince sebebi var tabii. Kimse kimseyi anlamak zorunda değil. Seni zor durumda bırakmak istemem ama bence hakkını helal et derim ben. Güle güle. Allah'a ısmarladık Kerim.
Güle güle.
Hadi, hadi hoşça kalın hadi.
Şuna baksana Sinem nasıl büyümüş.
Yeni mi bu?
Geçenlerde yolladı. Büyüdükçe de güzelleşiyor.
Sizinki de öyle olacak.
İnşallah. Bak bu da mandırayı kurarlarken.
Ama şimdi kuruldu.
Evet evet kuruldu. Bu ilk gittiklerinde çekip yolladıkları. Burada da abimle Murat balık tutuyor.
Aa, Murat ne kadar büyümüş.
Büyüyor. Burnumda tutuyor hepsi.
Siz ne zaman gidiyorsunuz Fatmagül?
İşte haftaya.
İşleri yolunda mı peki Fatmagül?
Yolunda. Aslında ben ilk başta çok üzüldüm gittiler diye. Ama sonra fark ettim ki orada daha mutlular. Abim daha rahat, bildiği işi yapıyor. Murat zaten orada büyüdü.
Doğru bir seçim oldu yani.
Evet. İşi de büyüttüler. Mandırada organik ürünler üretmeye başladılar. Yakında organik tarıma da geçecekler.
Harika vallahi. <laughs>
Abim bundan sonra her şeyinizi ben yollayacağım. Dışarıdan hiçbir şey almayacaksınız diyor.
Onlar adına çok sevindim.
Biz de. İşleri de iyi çok şükür.
Araları düzeldi mi?
Düzeldi düzeldi iyiler.
Fatmagül, mahkemenin öncesini sonrasını hepsini anlattın. Eğer istersen mahkeme gününe gelebiliriz artık.
Olur.
Tamam o zaman. Evet, gelelim 13 Haziran'a. 13 Haziran 2012.
Çarşamba.
Mahkeme günü geldi çattı.
O kabusu tekrar yaşayacağım bir gün daha başladı evet. Her seferinde bu son olsun diye gidiyordum mahkemeye. Bu defa son olsun. Onların yüzünü son defa göreyim. Gözlerinin içine son kez bakmak zorunda kalayım.
36365 nolu dosyayı açıyorum.
Kulağımdaki çığlıklar artık kesilsin. Bebeğim bu çığlıkları duymasın. Bu defa son olsun istiyordum. Arkamıza bakmadan, mutluluğumuzdan utanmadan, o kabusu yaşayan Fatmagül'e ihanet etmeden hayatımıza devam edelim. Zalimler cezalarını bulsunlar. Bu defa son olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.